Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yeni bir tesis kuruyoruz. Peki bu tesisin adı ne? Arıtma Çamuru Yakma Tesisi. Bu tesis nasıl çalışır? İşte bu sorunun cevaplarını hep birlikte öğreneceğiz.
Arıtma çamuru yakma tesisi beş yüz ton bölü gün kapasiteli bir tesis olacak. Tesis inşaatı tamamlandığında ülkemizin bu ölçekte en büyük kapasiteli ve en son teknolojiye sahip tesisi olacak. Çamur yakma tesisi bertaraf işleminin dışında bir enerji üretim tesisi olarak da çalışacak. Yakılan arıtma çamurundan elde edilen buhardan bir elektrik enerjisi elde edeceğiz. Yaklaşık üç buçuk megawatt değerinde. Elektrik enerjisiyle birlikte ısı enerjisi elde edeceğiz. Elde ettiğimiz bu elektrik enerjisini tesisimizin iç tüketiminde kullanacağız. Aynı zamanda tesisimizde bulunan digesterlarda üretilen biyogazla da yakma fırınlarındaki yanma işlemini gerçekleştireceğiz. Dünyada fosfor kaynakları tabii gittikçe tükeniyor. Biz bu kapsamda çamur, e, yakma prosesi sonucu oluşan külden fosfor eldesi gerçekleştireceğiz.
Antalya için çalışıyoruz.